Ee, tabii pazartesi günü genel anlamda gazeteci arkadaşlar veyahut da siyasetçiler mutlak butlanı satın almıştı. Fakat ben bir başka televizyon programında pazartesi günü mutlak butlan e, çıkmayabileceğini ve erteleneceğini de ifade etmiştim. Şimdi aslında hukuk işliyor.
Aslında pazartesiye kadar bütün konuşmalarımızı avukatlar dahil mutlak butlan ihtimalinin yüksek olduğunu konuşuyorduk.
Evet. Perşembe günü benim böyle bir şeyim olmuştu bir televizyon programında.
Evet.
Bir kere şunu söyleyelim. Cumhuriyet Halk Partisi önemli bir parti. Cumhuriyeti ile yaşıt bir parti. Devleti kuran bir parti. Devleti kuran bir partinin devletle karşı karşıya gelmesini ben açıkçası anlayamıyorum.
Hı hı.
Şimdi Sayın Özgür Özel'in yaptığı açıklamalar, Genel Başkan Yardımcılarının yaptığı açıklamalar, biz yargı kararını tanımıyoruz vesaire, işte kolluk kuvvetlerine ilişkin yapılan açıklamalar, mahkemenin verdiği kararlarla ilgili çok ağır açıklamalar filan var. Yani kardeşim niye e, devlette karşı karşıya geliyorsunuz? Madem siz devleti kuran bir partiniz. Bir kere birinci yanlışlık bu.
Hı hı. Evet.
İkinci konu şu, hukuk işliyor. Şimdi Y S K'ya başvurdular geçtiğimiz günlerde. Y S K dedi ki ilçe kongreleri devam edin. Gayet güzel, alkışladınız. Eyvallah. E sonra bakıyorsunuz Ankara üçüncü Sulh Hukuk Mahkemesi, e, Asli Hukuk özür diliyorum, E, bir karar verdi. O da güzel dediniz. Onu da alkışlıyorsunuz. Eyvallah. E kardeşim e, Ankara'daki kırkıncı Asliye Hukuk dedi ki e, ceza davası ile ilgili kararı bekleyelim dedi. Ona da güzel. E, İstanbul'da kırk beşinci Asliye Hukuk Mahkemesi'nin vermiş olduğu karar çıkınca ya bu yargı hükümet vesayetinde, hükümetin kontrolünde.
Hemen suçlamalar.
O zaman yargıyı tanımıyoruz.
Bu doğru bir şey değil. Tanımıyoruz diyorlar. Şimdi e, burada Nasrettin Hoca'nın bir meşhur fıkrası var. Onu da anlatalım, biraz yumuşasın ortam. Malum haliniz Nasrettin Hoca komşuya gidiyor, diyor ki ya bana bir kazan verir misin? Tamam. Kazan alıyor, geliyor. Ertesi gün kazanı komşuya götürürken yanında küçük bir kazan daha veriyor. Ya komşu çok güzel. Senin kazan doğurdu. Tabii komşu seviniyor falan. Sonra birkaç gün sonra Nasrettin Hoca gene gidiyor. Kazan istiyor, geliyor, alıyor falan. Nasrettin Hoca kazanı götürmüyor tabii ertesi gün. Komşu kapıyı çalıyor. Ne oldu kazan? Ya sorma komşu, senin kazan öldü diyor. Ya nasıl olur, kazan ölür mü? Ya doğurduğuna inanıyorsun da öldüğüne niye inanmıyorsun? Şimdi C H P'nin durumu bu. Hep kazan doğursun istiyor. Hiç böyle kazanın ölmesini kabul etmiyor. Kardeşim yargı, hukuk neyse onu yapar. Hukuk güzel karar verdiği zaman harika, hoş. Hukuk başka bir karar verdiği zaman biz bu kararı tanımıyoruz. Ya böyle bir şey olabilir mi?
Evet.
Devlet dediğimiz yasama, yürütme, yargıdır. Bu kendi içerisindeki sorunları yine yargıdan kaynaklanan sorunları yine yargıda çözersiniz. Çözmeniz gereken konu budur.
Ancak böyle tür açık...
Ama bir de şöyle bir şey de var hocam.
Evet.
Biliyorsunuz kendi üyeleri olduğu zaman insanlar hiçbir şey yok. Başka bir partiye geçtiği zaman kıyamet kopuyor yani.
Şimdi aynen öyle. Şimdi ora, oraya geleceğim. Şimdi bu çifte standartlı, ikircikli dili bizim bırakmamız lazım. Hukuka ya güveneceksiniz ya güvenmeyeceksiniz. Hukuk sizin istediğiniz gibi karar verdiği zaman Ankara'da hakimler var. Vermediği zaman Ankara'da hükümetin yargısı var demek doğru bir şey değil. Elbette gönül ister ki Cumhuriyet Halk Partisi gibi bir partinin mahkeme koridorlarında olmasın. İşte Mustafa Bey de ifade etti. Bu C H P'nin kendi içerisindeki hem genel başkanlık mücadelesi hem de Cumhurbaşkanı adaylığı mücadelesidir. Yani Ekrem İmamoğlu kendisini dokunulmaz kılmak için koskoca parti arkasına takmıştır. Seçimlere üç yıl kalmasına rağmen ön seçim dayatması yaparak kendisini resmen olmasa da fiilen Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayı ilan etmiştir.